Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Hmm, yeni evimize gidiyoruz. Taşınıyoruz. Anahtarımızı almaya gidiyoruz şu anda.
Sonra ne yapacağız?
Ve arkadaki bütün bavulların hepsini yerleştireceğiz. Bir de eşyalarımızı bugün sipariş etmemiz lazım. Çünkü eve hiçbir eşya almadık. Anahtarımızı aldık. <laughs> Aç bakalım.
My baby, my Valentine. Can I you make my temperature the rise? If you leave me, I could die. I swear, you are like the oxygen I need to survive. Oh, yeah. Your loving it totally me. I am so obsessed. I want to chop your body. Your body, they back me she.
Ha, ha.
Burası sıcak.
Evet, onu diyecektim.
Sauna gibi yani.
Sıcak şu anda burası. Beklediğim gibi soğuk değil.
Evet.
Güzel. Ya?
I find myself finding you in every spinning room. Somehow on this night I found you. Bottles are pouring around you. Is this love make believe? Just another whiskey dream.
Çok huzur verici. Baksana, böyle çok tatlış bir bank var. Aynı şekilde böyle bir masa var, takım var. Buraya oturup seanslarımı yapmayı planlıyorum. Ay çok tatlı. Çok çok güzel. Evet, bugün taşınmamızın ikinci günü. Yine bayağı bir arkayı doldurduk. E, bavulların içerisine boşalttık, eve yerleştirdik. Şimdi tekrardan doldurduk. İkinci sefer oraya gidiyoruz.
My baby, my Valentine. Can I you make my temperature the rise? If you leave me, I could die. I swear, you are like the oxygen I need to survive. Oh, yeah. Your loving it.
Biz yatak altı sandık ama sandalyelerimiz gelmiş. Şimdi onları çıkardık. Bir tanesi hatta yırtık çıktı ya.
Okay. Right, I'll come this way. You go round to your right now. Don't land it until I push it up in the air because I don't want it to land on the corners.
Bayağı da büyük istemişiz sanki aşkım.
Çok aç oluyorum ben.
<laughs> Çok mu aç oluyorsun?
Evet.
Of. Aslında kocaman. Bizim şu andakinden daha büyük. Bence.
You've got the telly, haven't you?
Bayağı. Şaka mı yapıyorsun? Ne o? He, yosun mu?
Kuş attı yukarıdan.
Ne?
Kuşun attığı şey bu. Orayı temizlemeye çalışıyordu ama biz kaçırdık.
Ha.
Pidgeotto. Getir elini.
Hayır.
Getir getir. Çok güzel getir.
Hayır.
Dokun. Hadi şimdi git.
Ha, tamam ama bunu ne yapayım? Çok garip. Ha, nasıl da canlı ya. Değil mi? Hissediyorsun yani. Canını hissediyorsun bildiğin. Can, can.
Hı hı.
Ay, bebek gibi.
Ver.
Ha?
Ne falan da buradan büyük yosun birikiyor burada. O da birbirine bağlanıyor.
Hmm. Bizim e, uzun çizme giymemiz lazım bahçe için.
İşte işte daha ne?
Uzun uzun.
Ne uzun?
Benim var ya bir tane uzun.
Tam da ne, neden? Ne gerek var?
İşte öyle yağmur da yağacak işte.
Tam bu, bu yeter işte.
Ben elimi yıkayayım. Tamam hadi hadi. Hadi çalış. Güzel çalış. Ya. Hadi biz böyle iki tane tontiş. İki. Burası yani bilmiyorum, bu evde gerçekten çok güzel anılarımızın olacağını biliyorum. İnanılmaz heyecanlandırdı burası bizi.
Don't tell me no, no, no. You could be my partner, never
Evet, şimdi masamızı kurduk. Masamız çok güzel oldu. Böyle biraz daha eskitmeli gibi rastik tahtalar seçtik. Biraz daha koyu renk. Böyle detayları falan var. Hoşumuza gitti. Ama bak buralar mesela çok boş. Aralara resim ya da çiçek veya bir şey. Çiçek bence kesinlikle konulabilir. Merhaba. Ne yapıyorsun? Ay kaçma kaçma. Kaçma, götünden ısıracağım. Ay nasıl da yağıyor. Aa, ıslandım. Aa, gel buraya. <laughs> Ya kaçıyor. Kaçtı. Sincap geliyor. Ben görüyorum hemen çıkıyorum burada. <laughs> Yanına böyle gel. <laughs> Nereye gelecekse. Elinde de böyle şey yok ki. Kuru yemiş. Kuru yemiş alacağım ama. Bundan sonra kuru yemiş alacağım. Onu besleyeceğim. Çünkü hep aynı ağaca geliyor. Biliyorum, inanıyorum. Güzel bir arkadaş olabiliriz. Çok tatlış değil mi ama? Hep aynı yerde.
Bu okey de tilki gelmesin yani. Tilki de hep buralara geliyor. <laughs> Tilki de aynı yerlere geliyor. Ben ayakkabımı, şu botumu çıkartıyorum da. Tilki de geldi. Belki, belki tilki de besleriz. O da olur. Olmaz mı? Böyle tilkiyi besleyen insanlar var ya çünkü. Böyle kişiler de var. Böyle güzel arkadaş oluyorlar. Sonra tilki alışıyor. Tatlış tatlış hayatlarını geçiriyorlar. Selam. Nasılsın? Evimize hoş geldin. <laughs> Çok tatlı değil mi? <laughs> Bakar mısın? Botlarımı giydim. Sincapımız nerede? Yok. Ay. Ay yapamıyorum ya. Nasıl poz vereceğim? Ne yapacağım? Heyecandan böyle şapşik gibi duruyorum. Olmuyor. Bu vlog nasıl gidecek? Hiçbir fikrim yok. Sadece heyecanımı anlatıyorum. Sadece çok heyecanlı. Hangisinden alalım? Tamam. Bu çok güzel tasarımı. İnsan içesi geliyor.
Hmm.
Wine, rose wine.
Şeymiş, vay.
Akşam için de böyle bir şarap alalım dedik. Bir de bunu aldık Papi'ye. Papi çok sever. Aa, so beautiful. Hmm.
Yumuşacık.
Bakayım. Oo, tam böyle sandviç yapmalık ha.
Tabak atalım. Bunu da alalım.
Gerçekten. Şimdi ne yapmaya geldim biliyor musun? Bunun içinde kuru yemiş var. Kuru yemişleri bu burada bir tane sincapım var ya benim. Buraya koyacağım. Kendimi sevdirmeye çalışacağım. Bakalım.
Şimdi hedefim onu yavaş yavaş alıştırmak. Bir buraya koydum. Burası pek bir belli olmuyor ama böyle buraları ufak ufak hepsinin üzerine koydum. Selam. Nasılsın? Valla bunlarla uğraşıyorum. Ee, şu an mutfaktayım ve mutfağa yerleştirmeye çalışıyorum. Evet, zamanımızı alıyor ama artık bugün itibariyle burada kalmaya başlayacağız. O yüzden gerçekten çok mutluyum, mutlu hissediyorum kendimi. Bu arada şuraya mı bakayım, buraya mı bakayım biraz karıştırıyorum. Biliyorsun fazla vlog çekmiyorum ama artık beni idare edeceksin. <laughs> Neyse, sen beni izle o zaman. Ben bunları böyle yaparken biraz seninle sohbet edebilirim diye düşünüyorum tuvaletlerde. Bu eve nasıl taşındık? Nasıl bu ev oldu? <laughs> Nasıl bu evi hayatıma çektiğimle alakalı e, biraz sohbet etmek istiyorum seninle. Çünkü benim için gerçekten çok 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 özel bir yer burası. Ve çok özel bir şekilde oldu burayı böyle tutmamız. Yani yaklaşık herhalde iki senedir falan yeni eve, yeni eve taşınmak istiyorduk. Normalde biliyorsun apartmanda yaşıyorduk. Bir sürü, bir katta bile bir sürü insan var. Tamam, ses falan gelmiyordu ama yani en çok arzu ettiğim şey deşarj olma olduğundan dolayı böyle yeşilliğe ve toprağa çok fazla ihtiyaç duyuyordum ve uzun zamandır aslında taşınmak istiyorduk. Ama bir türlü olamadı. Taşındık, taşınacağız, öyle oldu, öyle olacak. İşte pandemiden önce olacaktı. Sonrasında vizeye başvurdum, vizem yenilendi falan filan derken gerçekten çok zorlandık. Yani tam şu anda olması gerekiyordu. Ee, artık en son dönemlerde biliyorsun ben bu spiritüellikle alakalı ilgilenmemle beraber işte tarot falan da çekiyordum. Hep her seferinde zaten evle alakalı e, sorularımı sorduğumda bilinçaltıma ve evrene, o bilince sorumu sorduğum zaman evet tamam artık hazırsın ve bu sefer o ev olacak yani. Hep böyle aynı şekilde çıkıyordu zaten. İçimde hislerimle paralel olarak. Ee, daha sonrasında evlere bakmaya başladık. Hep böyle manifest ediyordum. Ne yapıyordum manifest ediyorum derken? Meditasyon yapıyorum. Meditasyon yaparken ilk önce on beş yirmi dakika meditasyon yapıyorum. Gözlerimi kapatıyorum tabii ki. Üçüncü gözüme odaklanıp orada vizyonlamaya başlıyordum. Bundan bir iki ay öncesinde yaptığım bir meditasyonda çok net bir vizyon görmüştüm. Tuğlalı bir ev. Ee, ve aynı şekilde kocaman bir bahçesi var. Konservatuarı var. Burada böyle kış bahçesi falan da var. Çok tatlı bir ev. Onu gördüm. Hatta o eve giderken o yolları falan da hatırlıyorum. Hala o görsel aklımda. Ve bu aklımda okey ama diğer yandan şey başka başka evlere bakıyorum. Direkt o aklımdaki evi bulamadım yani. Ama içten içe sanki o ev olacağını zaten biliyorum. Bakıyorum yine belki başka bir evde olur falan diye <laughs> algımı açık tutuyordum. Daha sonrasında ilk önce bir tane ev beğendik.
Ya aslında üç tane farklı ev beğendik biz. Ee, bir tanesine teklif verdik, ondan red aldık. Başka birisi. Aşkım, hoş geldin. Evet. Ondan red aldık. Başka bir e, kiracıyı kabul ettiler. Daha sonrasında bir şekilde ben, ben bu evi gördüm ama e, bu ev bize fazla mı gelir diye düşündüm. Başka şeylere bakalım falan dedik. Daha sonra biz başka bir ev bulduk falan. Ha, bunu böyle baktım geçtim yani. Hiç incelemedim bile yani bu evi. Fotoğrafları da çok çok iyi görünmüyordu. Yani bahçesi bu kadar geniş, bu kadar böyle güzel, nezih hani şey durmuyordu. Bir de uzaktı bizim eve. Pek çok etmen vardı. Daha sonrasında biz başka eve baktık, böyle tam böyle teklif vereceğiz. Başka bir kişiye, o da emlak kişiyle uğraşıyor. Ev alım satımıyla falan uğraşıyor. Dedi ki, bak dedi, şu spesifik alanlara bakın, şu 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 evlere bakın. Bunun, bu evlerin yerleri çok çok güzel. Siz bizim teklif vermek üzere olduğumuz diğer evin mekanı çok kötü, tehlikeli olabilir. Yani evet ev çok güzel. Orası yine müstakil böyle yepyeni sıfır bir evde. Burası sıfır bir ev değil. Bayağı hani yaşı dolan bir ev yani. Ee, kısacası dedi ki bu eve bakın. Biz de buraya geldik. Allah'ım gelmek, gelmemizle beraber evin dışı, evin içi, bunları geçtim. Benim için en önemli olan şey kocaman bir bahçe istiyordum. Şu bahçenin güzelliğine bakar mısın ya? Bakar mısın? Şu manzara bu yani. Hani <laughs> çok tatlı. Şu anda evimizin hali böyle. Kaplan çok güzel bir şekilde alıştı. Ancak Puffy'ciğim <laughs> ve aşkitom bu şekildeler. Puffy yorganın içinden çıkmıyor. Böyle saatlerdir yorganın altında. Çok yoruldu oluşkom.
Travma yaşıyor şu anda.
Travma mı, travma mı yaşıyor?
Anlık travma yaşayan kedi.
Hmm. Uy.
Kedi psikoloğu lazım.
Aşkım vallahi zaten kedi psikoloğu da oldum ya.
Hayır, kedi olan bir psikolog lazım.
<laughs> İşte bak aslında bu travmaları yaşadıktan sonra Puffy üstesinden gelirse güzel bir psikolog olabilir. Bu arada polumuzu da böyle koyduk. O da güzel oldu. Ben de şu anda meditasyonda oturma şekilleriyle alakalı bir video izliyorum.
Şöyle yapsak. Bence this can work. Çok güzel uyudum. Dün inanılmaz bir yorgunluk vardı <laughs> üzerimde. Sadece benim değil, eşimin de aynı şekilde. <clears throat> Sabah uyanınca fark ettim. Nasıl uyumuşuz ya? Böyle bayağı bir yorgunluk sonrasında uyuyuştu yani bizim için. Bir de ben artık üç haftadır falan böyle hastayım ve bir şekilde iyileşemiyorum. İşte taşınmadır, ev bulmadır, diğer yandan seanslar, diğer yandan ekibimizi büyütmeye çalışıyorum. Ee, işte C V'leri inceliyorum, yeri geliyor işte onlarla görüşmeler yapıyorum. Ee, kabul aldılarsa işte bir sonraki proses falan filan bayağı bir ah, yoğundu benim için. Full time'de seansıma devam ediyorum bu arada. Yani ben ama artık bugün sonunda e, yani çoğu seansımı böyle kapattım. Sadece bir tane seansım var bugün gün içerisinde. Böyle kalkacak halim kalmadı resmen. Yani bir başkasına, hani kendim enerjili olmalıyım ki bir başkasına da verebileyim. Kötü hissettiğim için e, Merve artık kendini daha fazla ihmal etmemelisin. Bir insansın. Taşınıyorsun. Bir bırak. Bir sakin ol. Bir seans yapma. Yok, ben pazar günü bile çalışıyorum. Pazar günü bu hafta iki tane seans yapacağım. Hani tamamen kapatmayayım dedim. İşte böyle içim şey yapamıyor yani, işkolik bir yapımız var benim de eşimin de. Hani ben yine daha bir okey. Eşimin daha fazla. <laughs> Yani ben yine kendime o alanı veriyorum, zamanı veriyorum, dinlenmeye önem vermeye çalışıyorum. Ha, vallahi iyileşirim sandım da iyileşemedim yani bir türlü. Tam böyle iyileşecek gibi oluyorum, sonra kötüleşiyorum. İyileşecek gibi oluyorum, kötüleşiyorum. Tilki. Hah. Yine geldi. Hah, yine geldi. Hah, yine geldi bu. Çık.
Yürü, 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 yürü.
<laughs> Ben bakıyorum diye mi duruyor?
Çıkıyorsun, gel.
<laughs> Vallahi almadığım şey kalmadı. Bir sürü çiçek aldık. <laughs> Ona bak. <laughs> Gazını alamıyor. <laughs> Az zamanımız var. Benim de koşmam lazım. Öf, bayağı bir şey aldık. Yani <laughs> ev kuruyoruz, ev.
Bir de bunlar var. İnşallah sığdıracağız. Bakalım şimdi biz bu ikisini, bunların hepsini arabamıza yetiştirebilecek miyiz? Yerleştirebilecek miyiz? Yoksa aldıklarımız, onu düşünmek istemiyorum. Hepsini yerleştireceğiz. İnanıyorum. Bakalım. Ve evet. Vallahi aşkım tebrik ediyorum.
Şöyle fotoğrafını çeker misin?
<laughs> Çektim. Vallahi gerçekten efsane oldu ya. Kapatabiliriz bence. Haydi o zaman gidelim. <laughs> Buralar da böyle oldu.
I find myself finding you in every spinning room. Somehow on this night I found you. Bottles are pouring around you. Is this love?